Evet arkadaşlar, şimdi erkek genital sistemin makroskobik görüntüleriyle ilgili olarak erkek genital sistemi dış genital organlar ve iç genital organlar olarak ikiye ayırıyoruz. Dış genital organlar arcus pubis'in altındaki organlardır. Onları tanımlayacak olursak penis, skrotum ve erkek üretrası dış genital organlara girer. İç genital organlar ise prostat, vezicula seminalis, testisi sayabiliriz. Şimdi penisle ilgili parçaları değerlendirecek olursak penisin bir gözükmeyen radix penisi, bir de gözüken corpus penis ismini verdiğimiz parçası vardır. Corpus penis de dorsum penis, glans penis olmak üzere ikiye ayrılır. Burada ayrıca skrotumu da görüyoruz. Penisin sagital kesitini değerlendirecek olursak radix penis, corpus penis ve glans penis olarak tanımlayabiliriz. Radix penis yapısı corpus cavernosum penisin kök kısmıdır. Bulbus penis ise corpus spongiosum penisin kökteki kısmıdır. Bunlar bu şekilde corpus penis içerisinde ilerleyerek corpus spongiosum penis, glans penis olarak bir genişleme oluşturur. Dikkat edilecek olursa corpus spongiosum penisin içerisinde bir üretra yapısını değerlendirebiliyoruz. Bu üretranın penis içerisindeki parçasıdır erkek üretrasında. Penisi böyle değerlendirdikten sonra skrotumun iç yapısına baktığımız zaman skrotumun en dışında bir deri, tunica dartos dediğimiz bir tabaka, daha sonra ise testisleri ayrı ayrı saran bu yapıları görebiliyoruz. Bu yapılardan tunica albuginea'yı değerlendirebiliyoruz burada. Aynı zamanda testisin üst ucunda epididymis yapısını görebiliyoruz. Testis saplı bir organ olduğu için funiculus spermaticus dediğimiz sap kısmıyla anulus inguinalis'e tutunur bir şekilde yer alır. Burada bu yapıları değerlendirebiliyoruz. Erkek iç genital organlarından spesifik genital bezlerden testisi değerlendirdik. Bir başka spesifik genital bez prostat ve glandula vesiculosadır. Prostat mesanenin hemen altındadır. Bu şekilde kestaneye benzer bir yapısı söz konusudur. Prostatın ortasından pars prostatica üretra geçer. Daha sonra üretranın pars membranacea'sı ve penil üretra dediğimiz üretra kısımları şeklinde devam eder.
Glandula vesiculosa rektum ile yakın komşuluktadır. Rektumun ön tarafında yer alır. Bu da spesifik genital bezlerden bir tanesidir. Bunlar her ikisi prostat ve glandula vesiculosa sperm sıvısı içerisinde pH'ın alkali olmasını ve fruktoz içeriğinin yüksek olmasını sağlayan bezlerdir. İnce yapıları değerlendirdiğimiz bir diğer piyeste ise corpus cavernosum penis'e ait tunica albuginea'ların bu trabekül oluşumlarını görebiliyoruz çok net bir şekilde. Bu trabekül oluşumları penisin ereksiyon sırasında özellikle corpus cavernosum penislerin büyümesi ve sertleşmesinde etkin rol oynuyor. Yine tunica albuginea yapıları her korpusu ayrı ayrı sarmakta. Corpus cavernosum penisleri ayrı ayrı sarmakta. Burada tarak manzarasını bize anımsatan septum pectiniforme'yi görüyoruz. Aynı zamanda penisin kılıflarından deri, deri altı dokusunda fascia spermatica externa'yı ve onun üstünde ilerleyen penisin venlerini de, vena dorsalis penisi de burada görmekteyiz. Yine aynı şekilde erkek üretrasının dışa açılım deliği orificium uretra externum'dan hemen içeriye doğru girildiği zaman valv mekanizması olarak fossa navicularis genişlemesini ve buradaki kapakçığı değerlendirebilmek mümkün. Diğer bir piyesimizde testisi saran tunica albuginea'nın ne kadar fibröz ve sert bir kılıf oluşturduğunu, bu yapıya çıkardıktan sonra da testisin içerisinde kıvrıntılar şeklinde bir araya gelmiş kanalları görme şansımız mümkün. Aynı zamanda testisi bir hilal gibi çeviren burada epididimisi görüyoruz. Epididimisin kaput parçası, korpus ve kauda parçası olarak tanımlayabiliriz. Kaput epididimis'te ve korpus ve kauda epididimis'te spermi ileten yollar söz konusu. Kaput epididimis'te ductus efferensler, korpus ve kauda epididimis'te ise ductus epididymis yapılarını görebiliriz. Bir diğer piyesimizde ise funiculus spermaticus yapısını görmekteyiz. Funiculus spermaticus'u saran musculus cremaster, fascia cremasterica yapısı burada dikkatimizi çekmektedir. Funiculus spermaticus testis için çok önemli bir yapıdır. Çünkü testisin arterlerini, ven, lenfatik ve sinirsel desteğini ductus deferensi içinde barındıran bir yapısı söz konusudur. Burada bu yapılardan özellikle ductus deferensin pars funicularis parçasını görmekteyiz. Funiculus spermaticus'ta ilerleyen. Burada vena testicularis oluşumunu başlatacak olan plexus pampiniformis yapısı ve testisin kendisi görülebilmektedir.